Assalamualaikum. Merhaba arkadaşlar.
Assalamualaikum.
İnşallah iyisiniz. Evet arkadaşlar. Uzun süre video çekmeyecek. Yeni bir video karşınızdayız. Bugün iki hafta önce e, gitti Endonezya'ya bayramdan sonra. Biz de Enes'e geldik. Burada Enes'i kampa gitti. Ve şimdi arkadaşlar. İyi misin?
Emicim ben.
İyiyim de.
İyiyim.
Tamam sen otur orada biraz. Ben konuşayım biraz hadi. Benim hamilelik şimdi tam on beş haftalık. Çok şükür her şey yolunda elhamdülillah. Yani ne zaman bir hafta sonra ben doktora gideceğim. Bir randevum var bir hafta sonra. Ama yani on beş haftalık çok şükür iyi. Daha da mide bulantısı azaldı çok şükür. Ama yine hala var yani sabah birkaç kere ben yine kustum. Dün de kustum. Bir de hala nasıl yani bu ikinci hamilelikten gerçekten çok farklı arkadaşlar, bambaşka. Birinci hamilelikten e, mesela Ediz'in hamilelikten ben çok rahattım yani. Böyle bulantı vardı ama çok değil. Bir de koku da normal, bir tat da normal ama sanki bunu geçen mesela ben korona olunca hiç koku gitti, tat gitti. Bu hamilelikten iki, iki kat geldi yani.
Gitti. İki kakacı.
Hem koku hem tat. O kadar çok
Emtat. Öteki tok.
yani tat çok alıyorum.
Hani.
Bir şey yersem var ya hemen biliyorum nasıl içinde ne var.
Dadacığım. Hocam.
Bir de koku da öyle.
Deniz.
Mesela ben yumuşatıcı falan artık ı-ı, yok arkadaşlar ya.
Kuta Hı hı.
Bilmiyorum neden öyle.
Arkadaş.
Ve Bursa'dayken çok güzel geçti orada.
Uykumuz. Burada gitti gitti.
Çok mutluyduk. Öyle. E, elhamdülillah ama çok şükür her şey yolunda arkadaşlar. Yani ben bir e, bir hafta sonra randevu aldım. Bir hafta sonra tam on altı haftalık falan. on altı haftalık biraz kaç gün sonra gelmedi mi? Hastaneye gideceğim. O da inşallah cinsiyeti belli olacak.
Hani gittim.
Hadi bakalım ya, ben çok çok merak ediyorum acaba. Yani kız erkek olsun Allah ne versin ama e, en önemli sağlık olsun inşallah. Yani illaki e, insan istiyor istiyor farklı bir erkek bir kız. Ben de öyle. Normal yani. İstiyorum tabii ki. Mesela bazen böyle bir mutfakta tek başıma hadi isteyeyim. Mutfakta böyle istiyorum ama bir yanda keşke böyle bir kızım olsa, böyle beraber e, yemek yapıyoruz böyle, beni yardım ediyor, ne güzel.
Yemek yapıyoruz. Ne güzel.
Ama hadi hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar, siz de tahmin edin.
Hadi.
Bu hamilelikten acayip bir şey mesela ben e, çok seviyordum arkadaşlar, çok.
Ben de
Bu mesela bir köfte yersem böyle İki porsiyon bile yiyebildim yani. Ama geçen gün biz gittik, tamam mı?
Ama ben
Bir köfteciye e, bir porsiyon aldık.
dedi sana dedi.
Enes. Ben sadece yarım bile zor. Diğerleri Edis'i verdim yani. Çok zor, bilmiyorum.
Bizi var.
Öyle çok acayip bir şey yani. Bir de mesela ben eskiden hiç sevmiyorum erik. Yeşil erik bile. Şimdi o kadar çok güzel ki. Anlatamam size ya. Bir ekşi de gelmedi yani. <laughs> Eskiden ben böyle yiyeyim böyle o tak şekerle bandırıyorum arkadaşlar. Şimdi öyle değil. Böyle bir tabak yiyorum yani. Ee, bir de en çok bekliyordum ben. Adı ne ya? Kiraz ama ekşi kiraz adı ne ya?
Ya.
Vişne. Ha, o vişne suyu hep içiyordum ben yani burada.
Bir de
Çok seviyorum meyve suyu. Ama yaz gelsin inşallah da onlarda bol bol var pazarda alırız arkadaşlar.
ne? Onu gördüm. Badada badada ne bunu
Şimdi erik de çıktı, çok mutluyum. Ama çağla, badem çağla ı-ı, sevmiyorum onu çünkü buruk tadı geliyor ya.
babanı mesela
Sadece ekşi değil. Ama erik var ya, uf, sulu sulu böyle var ya.
anne
Hmm.
dedi
Çok güzel arkadaşlar. Tamam. E bir de arkadaşlar geçen ki bizim bir tane bir takipçi, bizim takipçimiz İstanbullu ama burada bir yazlığı var.
o kadar bir
Yani bir köyde, bir Gülçavuşköy'de var.
bir var
Bir gün biz gittik oraya. O davet etti bizi. O kadar çok güzel ki.
oh
Tamamen böyle bizim <laughs> hayalimiz evi gibi yani. Bahçe.
Bahçe bu meyve bahçede ne bizim meyve var.
Full full meyve böyle bahçede bir sürü meyve var. Yani erik, nar, kiraz, uf, her şey var arkadaşlar. Yani bir de orada da e, bir çingen böyle teneke tavuğu yaptı bize. Eris çok sevdi.
Tabii yok.
O zaman oraya gidelim, hadi görelim mi?
Vay vay biliyor musun?
Hadi bye bye.
Çekirdeği acıdır.
Bu kedi büyütüm.
Bak,
Ama abi sana vermiş, sen ye.
kendi toprağımız bu. Sana senin için almış. Evet arkadaşlar biz Gülçavuşköy'e geldik. Bir takipçimizin evine geldik. Çok güzel bir evi, evi, evi var. Valla bayıldım böyle tam bir köy evi. Bizim hayalimizde evi. Annem, e, babaanne annem de çok seviyor böyle bahçeli.
Çok. Şimdi biraz sonra gezeceğiz arkadaşlar bahçeyi.
Valla evet.
İnsanın gerçekten hayallerini süsleyen bir bahçe.
Evet ya hemen ay ne kadar güzel.
Annem babam görse bayılır yani. Tam böyle istedikleri gibi.
Tam burada Enes bir sürü meyve var.
Bir sürü var.
Bir sürü meyve.
Ama öncelikle e, bize sürpriz yapmışlar arkadaşlar. Böyle gelmeden önce.
Evet.
Ediz bak bakalım şimdi tenekelerin altından ne
Bak bak Enes
Bak
çıkacak, gel.
açacak bak.
bak ne var bunun içinde, ne
Gel.
Bak Enes.
çıkacak?
Bak bakalım ne çıkacak acaba?
Bak açıyor, bak açıyorum bak bak.
Oo.
Bak açıyorum ne çıkacak içinde bak.
Gel oğlum gel.
Of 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 of. Ediz bu ne ya?
Pişti mi acaba?
Oo.
Ay Allah'ım ne kadar güzel ya.
Pişmiştir de bir şey e...
Çok güzel görünüyor. Ediz sen tavuk seviyor musun?
Normalde bu sebzeleri Trabzon'dan, evet.
Kamile Hanım Trabzon'dan e, bize davet ettiler. Geçen sene de davet etmiş. Nasip olmadı ama bu sene buradayız.
<laughs> Ne?
<laughs>
Ne çıktı Ediz?
Neymiş bu?
Tavuk.
Oh Ediz ne kadar güzel görünüyor ya.
Oh ne güzel be. Anne Ki dedi.
Ediz kedi var, koş yakala.
Ya,
Bak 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 bak.
Koş yakala kediyi, yakala.
zaten, zaten gitmez hemen. Sev sev korkma.
Yakala kediyi, koş.
Hadi bak.
Hı.
Ay, ilk kez gördüm öyle siyah bir sarı kedi.
Koş.
Sev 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 sev.
Korkma korkma be.
Korkma, bir şey yapmıyor.
Çözer de şimdi. Bak nasıl havaya zıplıyor.
Bak. Bak çok tatlı bak. Hey.
Gel sen kedi.
Ediz çok tatlı bak. Çok güzel bak.
Çiçek mi? Hadi gel.
Evet hadi girelim.
Gel.
İçeri girdikten sonra kapıyı örtelim temiz.
Bak görüyor musun? Çok güzel bir söğüt ağacı. Bak tam altında oturma.
Ya Enes tam bizim halimiz ya. Bir soğuk altında ya.
Vallahi bu bir söğüt ağacı tam bizim hayalimiz. Altında öyle oturup çay içmesi.
Bir de bir sürü meyve, meyve ağacı dikmiş ya.
Ne kadar güzel. Şimdi biraz sonra geleceğiz arkadaşlar hobi bahçesine.
Ay ya ne kadar güzel.
Önce bir yemek yiyelim değil mi?
Evet.
Sonra tek tek ne ağaçlar dikmişler böyle bir sürü.
Ay ne güzel.
Onların hepsini görelim.
Hadi Enes gidiyoruz gel.
Hadi girelim içeri Ediz gel.
Zaten onu şu söğütü keseceğim.
Kiraz var mı bu kiraz?
Niye?
Kiraz var var arkada. Şu o söğütü keseceğim, o masayı altına koyacağım yani.
Hmm, aa.
Tam söğüt altı o bir hafif keseceğim şeylerini.
Aa, söğüt ağacı. Ha, az bir şey keseceksin.
Ha.
Dallarını o tam içe yo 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 onu kesi.
Ha, ben komple keseceksin sandım, korktum yani.
Büyüyene kadar zaten işimiz bitti.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ay çok güzel.
Çabuk büyüyor ama değil mi söğüt ağacı?
Çok çabuk.
Çabuk çabuk.
Gel.
Ya yeter ki su ver. Ee, yani şey yapsın.
Evet. Hatta şey diyorlar abi, ağaçın dallarını toprağa gömsen oradan bile su alıp büyüyormuş galiba.
Ya işte sulak olması lazım. Bu bu taraf biraz kuru çünkü yağmur yağıyor böyle iniyor.
He.
Arkadaşlar biz de evimize geldik. Tam bir yazlık evi ne kadar güzel Enes baksana.
Oo. Vallahi siz de bayağı zahmet etmişsiniz ya.
Oo.
Bizim için sofra hazırlamış Kamile Hanım.
Estağfurullah. O şeyleri de kaldırdım oraya koydum.
Bir haftadır şey yapıyor.
<laughs> Kaç gündür bize yazıyor ya, ne zaman geleceksiniz, sizinle çok tanışmak istiyoruz falan.
Vallahi. Ay çok çok var ya.
<laughs>
Ay neler, ben gece bile uyumuyorum.
Ben çok mutlu oldum bana geldiğine.
<laughs> Ay şunu mu yapsam bunu mu yapsam?
Sağ ol, eksik olmayın, Allah razı olsun. <laughs>
Ay Allah.
Hadi buyurun, buyurun.
Bak Enes hemen oturmuş.
İyi yapmış.
Biz de biz de bir, biz de birkaç gündür kamptaydık arkadaşlar.
Gel.
Dayımlarla falan tekne kampındaydık.
Ya Enes yeni geldi dün.
Öyle mi?
Yeni geldik. Sabahleyin de tekne temizliği falan derken anca
Evet abi tavuk yaptı bak.
Patlıcan salatası yaptım.
fırsat bulabildik ve geldik arkadaşlar.
Aa. Oy, çok seviyoruz o.
Ay maşallah.
Değil mi?
Enes çok seviyor.
Sen de mi seviyorsun?
Evet, bayağı bir
Ben de çok seviyorum. En sevdiğim şu soğanlar bahçemden.
Kamile.
Patlıcan salatası, köz.
vallahi bayağı bir zahmet etmişsiniz ya.
Estağfurullah.
Yani rüzgar olmasaydı bu kıpkırmızı olacaktı.
Allah razı olsun.
Daha ben içli köfte
Ha.
Doğrudur, evet.
yapacaktım.
Bak bir saat oldu.
Doğrudur.
Daha içli köfte
Evet.
Normal kırk beş dakikada pişer.
yapacaktım size.
Ya valla
Evet, normalde yetiyor.
Ama o rüzgar dağıttığı için
yeterli mi?
Evet.
biraz sonra ama pişmiştir yani.
Evet evet.
Tabii tabii pişmiş.
Şey, Kamile, ha, ver çorbayı.
Şimdi dur çorbayı vereyim.
Enes gel böyle işte.
Tamamdır. Şimdi bir tane şey var, o mu?
Hı-hı.
Aa, çok severim ben onu ya.
İşte buna koydum.
Çocukluğumuzda çok şey yapmışız. Kamile bıçak ver, şeye
Hı hı.
Tamam.
şey vereyim. Tavuk istiyor.
Hemen tavuk istiyor diyeceğim.
Ne çıktı tenekeden? Tavuk.
Şu, şu bıçakla kes ama elini keser, aman dikkat et.
O ellemem o zaman.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani sağlık o baksana Enes.
Oo.
Oo.
Şunla da, şunla da alabilirsin. Yapmak istiyorum.
Aa,
Ne zamandır?
Dur dur dur. Dur bırak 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 bırak.
Al. Al İkacığım, sana veriyorum şekerim.
teşekkür ederim. Ben çok severim gülleri. Tam gül e,
İnşallah gül suyu yapacağım bunlarla.
Nasıl kokuyor mu?
gül çavuş. Tabii ki
Gül
Ha, bir de Gülçavuş köyü değil mi?
kokuyor.
Evet,
He.
Oo.
Çavuş köyü.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir harika bir hobi bahçesi gezeceğiz.
Dünya teşekkür ederim.
Bayılacaksınız ya.
Vallahi Enes tamamen istediğim bahçe baksana.
Vallahi var ya. Annem babam olsa bayılır burada. Bir tane o kadar güzel böyle.
Ha, buna da koyabilirsin.
Harika.
Ay, ben böyle gül koymuştum.
Ne bu?
Odundan. <laughs>
Şey, vazo gibi hani.
Ha, ne güzel Enes.
Ha. Bunda mı Şaban abi yoktu yoksa?
Maşada koyacağız.
Bundan bana kızlar çiçek yollamıştılar da onu da
Vay be baksana.
Ha.
atmadık dedik burada.
Ha, çok güzel ya.
Baksana tam doğal, çok doğal.
Çok doğal bir vazo oldu.
Evet baksana.
Harika.
Hadi gezelim.
Evet. Ay, gel gezelim.
Şeyi ver bana.
Burada erik, eriklerimiz var.
Bak. Erik Ediz topladı. <laughs>
Evet, erik var arkadaşlar böyle. Daha yeni yeni oluyor, yeşeriyor.
Ediz topladı.
Yap yap yap.
Bu ne bu ceviz?
Ceviz. Bu defne, defne ağacı,
Burada ceviz.
Defne yaprağı.
defne yaprağı var.
Ha ben, biz kullanıyoruz çok yemek için.
Aa, bende de var. Kuruttum. Pirinçlerin, bulgurların içine koyuyorum işte burada.
Ha, çok güzel.
Bunlar ağacımız işte bunlar.
Bu nar. Ne ağaç bu?
Bu işte badem.
Bu badem.
Bu iğde.
Ha badem.
Bu iğde ağacı.
Bak kuş yuvası da var altında.
İze ne ne?
İyi de sen yemedin ya.
İğde meyve mi?
Belki çok sen sevmezsin.
Meyve, o da bir meyve.
Meyve.
Böyle ekşimsi toz gibi çok ilginç bir meyve yani.
Toz gibi oluyor. Ben de çok sevmem.
Aa,
İçi böyle tozlu, böyle toz gibi.
Ama çok şifalı.
Ama ben de çok severim yani. Çok güzel olur. Tatlımsı.
Bu da erik.
Ha, aferin aferin.
Erik. Bak bunda erik var üstünde ha.
Erik bu da. Arkadaşlar bahçe çok geniş böyle. Bakın güneş de
vallahi çok güzel.
Aa, erik
burada.
Meyve bahçesiniz
ağacı, erikler var.
Vallahi var ya.
vallahi ne güzel be.
İka hemen hobi bahçemiz mi olsa ne olsa. <laughs> Ama bizim yerimiz yurdumuz yok ki.
Vallahi çok
Nerede yaşayacağımız belli değil.
<laughs> İnşallah geleceğimizi Allah nasip etsin bana bir yer.
Ee,
Vallahi ya.
burada kuyumuz var.
Güzel be.
Bu kuyuyla işte suluyoruz.
Allah herkese nasip etsin. Sondaj buradan su çıkıyor.
Ben biliyorum o e, tin.
İncir.
İncir.
İncir, evet.
Vahtin.
Evet bak çam var.
Biz bir geldik e, İka böyle şey ama her türlü şey papatya, ay bir he, çiçekler var var ya, içine de giremiyorum, korkuyorum
Aa,
O
yılan da olur diye.
Hmm.
Enes, o incir büyüdüğü zaman mutlaka gel ama. Çok bakkalı incir o. Çok güzel.
Allah Allah.
Müthiş tatlı.
Dalında kuruyor.
Oo.
Dalında kuruyor o.
Kuru incir.
İnşallah ya.
Gel gel.
ay bu çok güzel.
Gel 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 gel.
Evet.
Gel.
Evet çam çok güzel duruyor ya.
O ayva.
Gel.
Bu kendi
Evet bayağı ayva var. Ee, Şaban abi ayvayı çok seviyormuş.
daha önceden mi?
Fıstıkça mı?
Güzel. Evet.
Aa çok güzel ya.
Fıstıkçam. Ama hala bir fıstığını göremedik yani.
Harika.
Küçük küçük galiba.
Evet. Çam çok geç büyüyen bir ağaç türü ya.
Evet. Evet. İşte bir on sene var bu ağaç.
Yakında verir. İnşallah.
Burada kiraz var mı kiraz?
Evet.
Kiraz, bak şu kiraz da kurudu. Şu Kirazdı. Şu kiraz da kurudu.
Aa.
Nar dikmiş gene. Kuruyor işte bak şimdi şey defne.
Kamile, Kamile şunlar zeytin iki tanesi.
Bu zeytinleri de geçen sene ben bir zeytin topladım bundan.
Aa.
Kendimize zeytin yaptım bu kadar.
Hmm.
Ahlat ne Enes?
O da bir armudun, şimdi armudun bir cinsi yani ama
Meyve mi?
Allah Allah, ben de duymadım.
Aa.
ıhlamur. Şu ıhlamur ağacı.
Aa, ıhlamur.
Aa, çok güzel kokar bu. Ne zaman?
Ha, e, vallahi hiç görmedik, daha yeni yeni
Ha.
Ihlamur çay buradan mı yapılıyor?
büyümeye başladı.
Tabii ıhlamur öyle bir de şey böyle çok derin kokar, keskin kokar yani.
Bilmiyorum. Ha, ha, bu şeyde çiçek açtığı zaman çok kokar.
Çok güzel.
Mesela o iğde ağacı çok güzel kokar.
Baharda açıyor herhalde değil mi?
Hı hı, hı hı. Ama rast gelemedik işte.
Aa,
Ee, burada
çok güzel ya.
karayemiş var. Şu karayemiş ama buranın ikliminden dolayı burada büyümüyor. Bu diktiğimiz gibi duruyor böyle.
Allah Allah.
Karayemiş Karadeniz'e ait bir ağaçtır.
Hmm.
Orada olur ve bunu da hiç sevmem ben. <laughs>
<laughs>
Ama ağzını insanın mürekkep gibi yapar. Müre, mürekkep gibi boyar ama çok şifalıdır ayrıyeten. Bu da çok şifalıdır.
Evet.
İşte bu, bu ahlat.
Bu ne?
Armut.
Aa, armut.
Bunun meyvesi yenmiyor da bundan sirke yapılıyor. Çok şifalıymış.
Aa.
Allah Allah, armut sirkesi.
Hı hı, sirke.
Vay be.
Çok e, şey bir ağaç derler bunun için. Kalender bir ağaç derler bunun için. Yani çok dayanıklıdır.
Hmm.
İşte biz bunu şey aşılamayı düşünüyoruz. Başka bir meyveye, ya armuta ya işte kayısı mı artık ne olursa.
Aa,
O ne Enes?
Ee, hangi? O sarmaşık.
sarmaşık bitkisi.
Sarmaşık. Hı hı. Hı hı.
Bitki.
Ee, burada nar var. Şu bir tane kurumuş.
Nar.
Bu ne acaba?
O hani hangisi?
Şu te bu. Te bu.
Ha bu da işte ahlat. Bunu herhalde kökten bir yerden çıkarmış, takmış oraya ama kurumuş, büyümemiş.
Ha o.
Unutuyorum. Hurma, hurma ağacı.
Ha evet, Trabzon hurması.
Trabzon hurması.
Çok seviyorum o meyve.
Oo.
Evet.
Bir Trabzonlu olarak dikmesek olmazdı demişsiniz galiba.
Çok güzel bir
<laughs>
Aynen.
meyve Enes.
Çok güzel ya.
İnşallah.
Görünümü domates gibi, içi cennet ya.
Aha, çok güzel.
Çok seviyorum ben o meyveyi valla.
Vücudun iltihabını falan söküyor bu, biliyor musun? Romatizmaları tabii.
Aa.
Bu çok şifalı. Acayip bir şifalı.
Hurma mı?
Üşütünse başka bir şey mi dedi?
Yok yok iyi. Şimdi iyi.
İyi misin? Ben çok üşümüyorum.
Sadece rüzgar. Aslında soğuk değil ama rüzgar esiyor.
Rüzgar, evet rüzgar var. Bu öyle bir de zerdeçal vücuttaki e,
Aa.
Tabii antibiyotik özelliği var.
iltihabı e, söküyor.
Zerdeçal biz çok tüketiyoruz evet.
Ben de tüketmeye çalışıyorum.
Çok. İçiyoruz hatta.
Bir de yani aslında her şeyde katılabilir.
Çiçek.
Hiç tadını değiştirmiyor yani, değil mi?
Evet, evet. Mesela mercimek,
Biz bütün yemekleri
Tadı çok et.
ben mercimek çorbasına çok koyuyorum mesela,
koyuyoruz.
Evet, tadı çok değiştirmiyor
kullanıyorum.
Bütün yemekleri koyuyoruz biz.
yani.
Vallahi evet.
Öyle mi? <laughs> E, o da bir çiçek, onu da diyorum hani hiçbir
O ne? Çiçek mi? Meyve.
Evet, Ediz Şaban dedesiyle oynuyor arkadaşlar.
çiçek vermiyor. Öyle çiçek işte. Bunları da Şaban abim hep dikmiş işte yaprak almak için.
Top oynuyor bir yandan.
Buraya zaten şey yapacak.
O karşı tarafa ne var?
Ee, çardak yapacak. Üzümleri karşılıklı dikmiş.
Hmm.
Burayı böyle kapatacak.
Uzun mu?
Ha burası kapanacak böyle komple.
Ha, yani şey olacak yani üzüm bağlı.
Ay Allah.
Aa, evet böyle.
Çok güzel.
Çok güzel olacak Enes bak.
Hı hı.
Vallahi var ya.
Evet üzümler var baksana
Üzümleri dikmiş.
Ne güzel düşünmüşsünüz ya.
dikmiş. Şöyle evet. Ay ne güzel olur Enes ya.
Evet.
Evet öyle bir şey yapacak işte Şaban abi.
Bu ne?
Ee, bu armut mu elma mı ben de unutuyorum ya.
Armut.
Çok da şey yapmıyorum. Galiba bu elma.
Aa.
Gel.
Vallahi hobi bahçe ne güzel Enes baksana.
Bunlarlar olduğu zaman gel e, Enes.
Ne zaman oluyordu? Ekim falan mı?
E, Ağustos.
Ha Ağustos, Eylül inşallah ya.
Ağustos'ta. Ağustos, Eylül.
Buradayız biz zaten de.
Vallahi.
Meyveler yıkılıyor böyle. O, o kadar güzel.
Hadi ya.
Tatları da güzel. Ha vallahi.
Gerçekten mi? Bütün meyve çıkıyor mu?
Çoğu düşüp ziyan oluyordur herhalde o zaman.
Çok çok bir de aşılı
Ya.
Tamam o zaman bol bol meyve yemeye
şey.
Aa, gidelim tabii ki ben
geliriz İka buraya. Taze dalından.
Evet. Mesela ben şey yaptım.
<laughs>
Üzüm sirkesi yaptım bu sene.
Bak.
Bak şu dut kendiliğinden bitti.
Allah Allah.
Bu, bu kendiliğinden bitti.
O kendi çıkıyor mu?
Evet.
Kendi çıkıyor.
Bu kendiliğinden bitti. Yalnız şu var ya efsane.
Dut mu?
Siyah dut.
Ha aynı şey Şaban abi de övdü böyle.
Aa.
Ay efsane böyle güzel bir şey.
Güzel mi?
Aynı şey böğürtlen gibi bir tadı var ya.
Bak ne zaman bu ol olacak?
Bu şimdi o on beş yirmi gün olacak ama yıkılıyor böyle döküle döküle yerlere böyle var ya.
Ha. Ya.
O kadar güzel ki her biri de böyle büyük oluyor.
Bayağı verimli herhalde.
Bu efsane.
Maşallah.
Bunu çok seviyorum ben. İşte orada da gene kurumuştu badem. Kuru, kestiği daldan gene çıkmış badem.
O ne orada? Enes bak en çok bak orada baksana. Orada bak soğuk ağacına bak ya.
Ha, evet oraya gideceğiz şimdi.
Gel. Ben yaprak topluyorum, dolma sarıyorum bazen böyle.
Sarma.
Hmm.
Sarmalık. Bak onlar şimdi var ya çok taze, çok güzel olur onun dolması.
Evet.
Bu iki cevizi ben diktim İka.
Gel bak köpekler gelmiş. Oo.
Ceviz mi bu?
Hı hı. Bu da ceviz, bu da ceviz.
Aa, kaç sene bu?
Bunların ikisi. Bu üç dört sene var herhalde.
Maşallah ya.
Gel.
Cevizin yaprağı böyle parfümlerden bile daha güzel kokar
Çabuk büyüyor Enes ya.
Hı hı.
böyle.
Gerçekten mi?
Tabii bir de cevizin
Tabii kok bak. Kok.
Yok artık.
altında yatıp uyuyacak mısın?
Evet kok. Duy duyar mısın kokusunu?
Yok.
Bak dur şöyle yap. Böyle mesela bak.
Evet.
Kok şimdi elime.
Ee!
Ne?
Midesi bu.
Hayır çok güzel kokuyor. Kok bak.
Hayır be.
Şimdi kok. Buradan kok. Kok.
Ay Enes ya.
Hayır ama çok güzel kokuyor ya.
Bundan saç boyası yapıyorlar.
Sen beğenmiyor musun abla?
Ben çok severim.
Ha çok güzel ya
Ha. Bunun
Ben
ceviz.
altında yatıp uyumak lazım.
rahatsız.
Evet.
Çok faydalıymış.
Öyle mi?
Bunun altında yatıp uyursan kalkamaz mısın bir daha? O kadar bol oksijen yani. Evet.
O bir, bir şey salgılıyor. O çok faydalıymış insanlara.
Evet.
Okuyorum ama böyle unutuyorum sonra da işte.
<laughs>
Bunlar işte daha yeni dikildi. Bu da benim Ahmet'imin kreşte yaptığı fasulyeleri geldim böyle buraya.
Fasulye. He.
Ha, kreşte yaptırmışlar.
Aa, o bile tuttu.
Koy, onu oraya dikeyim dedim.
Bak karşıdaki de var, çık çık çıktı bak meyveler var.
Ha evet ama Şaban abininki gibi düzenli değil ya.
E, tabii ki. <laughs>
<laughs> Burası.
Aslında orası da işte bir o komşumla görüşüyorum galiba.
O o komşu.
Sağ olsun o çok iyi komşum maşallah.
He.
İşte bu şey salkım söğüt.
O en iyisi bu ya.
Hah işte ya. En güzeli. Bak İka, biliyor musun?
Çok güzel.
Bak bunların şu dallarını da toprağa gömsen oradan bile su alıyormuş, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Vallahi.
Sadece kökten değil.
Bu kaç sene bu?
Bu çok suyu seven bir ağaç. Söğüt.
üç dört sene beş sene var.
Bak otuz sene bak çabuk büyüyor
Evet. Çok
Ama bunun bir
valla.
çabuk büyüyor.
kötülüğü var.
Ha?
Ne? Bu bir köklendi mi ta tuvaletlerin borularına yapış şey yapıyor.
Aa, su- suyu takip ediyor o yüzden.
Giriyor içlerine. Tabii. Aha. Ha, tıkıyor, tuvalet borularını bile tıkıyor.
Gerçekten mi? Aa. Aa.
Bunun bir hoş, bunun e, uzakta olması lazım.
Çok kök salıyormuş.
Ha, anladım.
Ha.
Acayip kökler bu. Öyle kökler ki gider böyle.
Suyuna giriyor, anladım.
Bütün kanalizasyonları tıkar.
Aa, öyle mi?
Hı hı.
Oo, vay be.
Öyle bir özelliği var. Bunu çok severim ama biraz uzak dikecekmişim buna.
Uzak, evet evet doğru.
Demek ki bu yakışıklılığın altında böyle bir <laughs> diken de varmış.
<laughs> Kokuturum.
<laughs>
Evet.
Anladım.
Aynen.
Benim teyzemlerin orada vardı. Ben unutamazdım böyle küçüklüğümde.
Bak sizin köyleriniz de çok güzel.
Ne?
Sizin köyleriniz de çok güzel.
Ne, tuvalete mi gidiyor? Ne?
Ha güzel evet. Bizim Bursa köyleri.
Onları hep seyrettim. Hep, hep tek tek onları seyrettim.
Aynen.
Annenin tarhanalarını. <laughs>
<laughs> Eksik olmayın. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bu da, bu da ıhlamur. Bu da ıhlamur.
Aa, bu herhalde verir mi bu sene? Daha vermez herhalde.
Vallahi hiç bilemiyorum ki. Ben de bak sanki vermiş gibi çiçek.
Evet.
Hmm, evet doğru veriyor yavaştan.
Sanki vermiş gibi. Efe.
Bakayım. Hı.
Vallahi bunu işte o çiçek açma zamanı e, çok güzel kokuyormuş.
Tamam, çay için.
Hiç görmedik kokusunu ama. Bu da armut. Bak burada ne var Enes?
Hı.
Ee, kurt üzümü.
Aa.
Bak renk üzümü, bir de kurt üzümü de deniyor.
Ha şey Frank üzümü dedi galiba Şaban abi.
Şimdi bu kızaracak bunlar. Bunu o kadar seviyorum ki Almanya'dan getirdi bunu kaynım bana. Bunun beyazı da vardı, bu kırmızısı.
Ha.
O beyazı kurudu maalesef.
Aa.
Çok seviyorum bunu. Büyütmeye çalışıyorum.
Şey frambuaz diyorlar ya, biliyor musun sen frambuaz?
Biliyorum, çok çok güzel.
Pastalara koyuyorlar. O işte.
Evet evet çok
Frambuaz değil
Frank üzümü.
güzel.
galiba bu ama. Şş, değil.
Değil mi? Ha ben Frank üzümü diye biliyorum ama.
Frambuaz farklı. Bu frenk üzümü, e, kurt üzümü de diyorlar buna.
Ha o zaman farklıdır.
E, bir de şey gilaburu.
Farklı.
Gilaburu meyvesi de böbrek hastalarına çok şifalıdır.
Onu da duymuştum. Hmm,
E, böbrek yetmi yani sıkıntısı olanlara bunun suyunu içirirler.
yetmezliği. Hmm.
Çok şifalı. Böbrekleri çalıştırır.
Ay çok güzel ya.
Evet.
Vallahi çok güzel ya. Hakikaten.
Şaban abim buraya fındık bile dikti.
Evet,
Fındık olur mu burada? Burası Karadeniz mi?
<laughs> Ama Karadeniz her şeyi deder demişler bak.
Karadeniz'in iklimi. <laughs> Aynen.
<laughs>
E diyorum ya dikme onları, tutmaz. Çünkü buranın iklimi şey rüzgarlı, kuru.
farklı. Çok rüzgar.
Orada nem olacak yani, yağmur, yağışlı
Nem.
Evet.
bir iklim var.
Denemekten zarar gelmez ya.
Evet ama çıkıyor bak.
Dikti sonradan söktü işte bu.
İka size bir şey de getirsin.
Şöyle yan taraflardan bir yer daha satın alın. İka Endonezya bitkileri de getirsin bir sürü.
Aa, çok, çok güzel.
<laughs> Endonezya meyveleri de yetiştirirsiniz.
Şurayı şey yaptılar da Şaban abin almadı şurayı, arkayı. Arka alsaydı oraya bahçe yapardık. Bak şunlar, bak mavi hindiba. Şunlar var ya.
Hmm.
Sarı, kara hindiba, mavi hindiba dolu buralar.
Mavi hindiba. Vallahi siz de abla çok e, bilmiyorum falan diyorsunuz ama bayağı da biliyorsunuz yani. <laughs>
E, bazen giriyorum Google'a falan bakıyorum, araştırıyorum işte.
Evet.
Gel, gel. Burada bak hep ayva dikmiş gene. Her ayvayı nereye şey yapmışsa hepsi tutmuş.
Ayva, zeytin, evet.
İncir bunlar gene.
Şurada mazılar var. Cam.
Evet.
Şunlar böyle rüzgarı engelleyici bir özelliği var arkadaşlar. Mesela buraya örüldüğünde burada hiç rüzgar geçmiyor.
Şu mu? Şu böğürtlen mi?
Ha şu mazılar.
Bazılar var ya.
Şunlar. Bunlar rüzgarı kesiyor böyle.
Öyle mi?
Tabii öyle bir özelliği var.
Bunlar büyüdü mü set gibi oluyor.
Geçen sene diktik ama büyüdüler bayağı.
Biz bayağı tohumlayıp yetiştirmiştik.
Bak bu mürdüm eriği. Bu da kendiliğinden bitti.
Hmm.
Bunda bir güzel erik oluyor bu mürdüm eriği.
Şey Japon eriği de diyorlar galiba.
Öyle mi?
Ve hani herhalde oysa.
Bak. Bak.
Enes orada deveci armutu vardı.
Hı hı.
O aynı öyle kurudu. Yani aslında veriyordu da bu kır kır dedi. Şey yaptım, kırdım, o çıktı.
Kötüydü ya, hastalıklıydı. O yüzden kırdırdım, kestirdim onu.
Ha.
Bu da armut, o kadar değişik bir armut ki elma zannediyorum.
Hayırlısı bakalım ya.
Bunu bembeyaz böyle elma.
Deveci armutu şöyle oluyor.
Ha deveci armut çok güzel ya.
Bak ama çok tatlı.
Biz bayılıyoruz zaten deveci armutuna.
Yok geri.
Burası.
E işte bu kadar yaptık işte.
<laughs>
Bunları yeni diktim.
E tabi sürekli gelip gitmiyorsunuz ya ondan.
Pembe, he, pembe domates bunları diktim. Oraya onlar da fasulye. İşte bu
Hmm.
Soğan var, lahana var.
lahanalar falan hep Şaban abim dikmiş.
Çok güzel ya. Allah dostlarınıza, akrabalarınıza, sevdiklerinize öyle doya doya bahçenin tadını çıkarmayı nasip etsin.
Amin amin. Amin inşallah. Nanelere.
Ben naneleri dokunmak ne kadar güzel kokuyor.
Çok güzel maşallah. Çok güzel emek vermişsiniz.
İnşallah.
Allah güle güle burada yaşamayı nasip etsin.
Da ben bilmem ya.
Evet arkadaşlar, şimdi biz e, tatlı yiyoruz. Tatlı çok güzel. Enes'e sağlık. Oo, ne güzel bahçede böyle Enes bak.
Afiyet olsun.
Oo.
Allah. <laughs>
Hmm, vallahi. Onu da eşmiyor, bu da tamamen e, kesildi.
Aynen.
Ben teşekkür ederim.
Bak nedene getirdi.
Ayağınıza sağlık.
Yedik içtik.
Çok memnun oldum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ben de çok memnun oldum.
<laughs>
Çok Allah çok elinize sağlık her şey.
Elinize sağlık. Her şey çok lezzetli olmuş, güzel
Kayınvalideni falan hep selam söyle.
Aleyküm selam.
olmuş.
<laughs> Çok sağ olun ayağınıza.
Biz de bekleriz inşallah.
Evet,
Teknede balık yemeye
İnşallah.
bekleriz bir gün.
bekleriz.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Görüşmek üzere.
Çok sevinirim.
İnşallah.
Çok memnun oldum. Emeğiniz, zahmetiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de memnun oldum. Estağfurullah, estağfurullah, ne demek.
Kesenize bereket. Allah razı olsun.
Enes'in
Hadi öp deden elini.
Bekleriz inşallah. Allah razı olsun.
Öp deden
hep
Hadi gel.
elini gidelim. Görüşürüz de. Görüşürüz de. <laughs>
Enes'in
Görüşürüz de. El salla bak.
Ay.
sen hırkayı
Aferin.
Bay bay, bay bay bay
çıkarmayı unutma Enes.
Ha?
Hırka.
bay bay.
Ha tamam hemen. Hemen. <laughs> Burası esintili biraz.
Olsun, kalsın. <laughs>
<laughs> Evet.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Aynen. Burasının rüzgarı
Hadi bakalım.
Vallahi.
bitmez. Sineği
Şöyle.
Evet öyle zaten.
böceği bitmez buranın.
Evet
Enes
Yok olsun olsun
evet.
öyle öyle.
o kadar olacak.
Tamam.
Sineği böceği bitmez.
Doğa, doğal e, doğal hayat öyledir.
Öyle zaten.
Sineği,
Evet.
Ay ben.
Bak ama şey İka, e, Şaban abi bir şey dedi.
böceği her şey olacak.
Ne?
Onun kan grubu sıfır negatifmiş, ona sivrisinek gelmiyormuş.
Evet.
Sivrisinek ısırmıyormuş yani.
Beni ısırmaz yani.
Gerçekten mi?
Tabii.
Ama ben de sıfır ama pozitif ben.
Ha bu negatif.
He.
Tamam, sen pozitif biri olduğun için ısırıyorlar işte seni.
He, negatif. Ben böyle çıplak gezerim. Bunlar bilir yani. Tabii
Oo, bizim
Gerçekten mi?
ciddi diyorum. Geldiğin zaman yazın görürsün.
böyle şey gibi.
Beni, ben, beni çok seviyor. Çok sırıyor beni.
Ay, Esma Nur'u da öyle. <laughs> Esma Nur'u gelir.
Bizim öyle.
Her yeri şişiriyor Esma.
<laughs> Sırıyor valla.
Handan'ı, Handan'ı hepimizi hepimizi perişan ediyor sinek.
Vallahi.
Ama sineğe biz şey kaldık yani, böcek olması da sinek gene bir
Hmm.
Ama niye acaba sevmiyor sinek?
şey değil.
Ya işte kan- kandan herhalde. Çok kan grubuyla alakalı herhalde.
Kan grubuyla alakalıymış, bilmiyorum. Hı hı. Ha bak başladı sinekler gelmeye.
Vallahi ne güzel be. <laughs>
Evet aynen, tamamdır. Tekrardan hayırlı akşamlar, görüşmek üzere.
Sağ ol, iyi akşamlar.
Çok memnun olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar nasıl? Güzel oldu değil mi? Vallahi çok güzel yani.
Değil mi?
Ha, Allah razı olsun. Allah razı olsun Kamile Hanım. İnşallah bir günde şimdi o İstanbul'a gitti. İnşallah bir günde biz çağıracağız onu.
Gitti.
Burada, tamam mı?
Tamam mı?
Yani o zaman sonraki bir güzel videoda görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Selamünaleyküm.